Siz de alalım. İkramda bir şeyler tutun. Beyefendi buyurun. Mehmet Bey'di. O kırmızı koltukta oturacak. Bir tane soda aldım. Yeni kan verdiniz, ayakta durmayın. Yumruk yapalım elimizi.
Değerli takipçilerimiz, maalesef ülke olarak yine acı haberle, kötü haberle başladık. on ilde hissedilen iki yüz hayatını kaybetti. iki bin üç yüz yirmi üç vatandaşımızın da yaralandığı deprem yaşandı. E, depremin ardından şu anda deprem bölgelerinde kan ihtiyacı yaşandığı bilgisinin ardından seksen bir ilde seferberlik ilan edildi. Edirne Kan Bağışı Merkezi'nde de şu anda yoğunluk yaşanıyor. Tekrar belirtmek gerekirse deprem bölgesinde çok sayıda yaralı vatandaşımız var. Yaralı vatandaşlarımızın acil kan ihtiyacının karşılanması için seksen bir ilde adeta seferberlik ilan edildi. Edirne Kan Bağışı Merkezi'nde de şu anda yoğunluk yaşanıyor. Sizler de kan bağışında bulunmak için imkanlar dahilinde kan bağışı merkezine gelirseniz bu süreçte birbirimize destek olmuş oluruz. Ayrıca belirtmekte fayda var. Yaklaşık bir saat içerisinde Edirne Valiliği önünde de kan bağışı çadırı kurulacak. Orada da vatandaşlarımız kan bağışında bulunabilirler. Ayrıca e, Kızılay Kan Bağışı Merkezi de şu anda e, yoğun şekilde hizmet veriyor. Sizler de kan bağışında bulunabilirsiniz. Tekrar belirtmek gerekirse sabah saatlerinde on ilde hissedilen deprem yaşandı. Acı bir, üzücü bir depremdi. iki yüz seksen dört vatandaşımız hayatını kaybetti. iki bin üç yüz yirmi üç vatandaşımız da yaralandı. Yaralı vatandaşlarımızın kan ihtiyacının karşılanması için seksen bir ilde adeta seferberlik ilan edildi. Şu anda Edirne Kan Bağışı Merkezi'nde de yoğunluk yaşanıyor. Sizler de kan bağışında bulunabilirsiniz. Bir saat içerisinde Edirne Valiliği önünde kan bağışı çadırı kurulacak. Orada da kan bağışında bulunabilirsiniz. Kızılay Kan Bağış Merkezi'ne gelip burada da bağışta bulunabilirsiniz. Şu anda yoğun şekilde kan bağışına ihtiyaç olduğu duyuruldu. Edirneli vatandaşlarımıza Edirne Gazetesi olarak çağrımızdır. Duyarlılığınızı ve desteklerinizi bekliyoruz.
Oraya gideceklerdi.